Evet arkadaşlar, evimize solar sistem kuracağımız için panel, invertör ve şarj kontrol cihazı haricinde ekipmanlara ihtiyacımız var. Bunları da ben internetten sipariş verdim. Şimdi tek tek e, açılımlarını yapacağız. Şimdi arkadaşlar, ben sisteme bir akü göstergesi aldım. Bunu invertörümüzün akü girişlerine takıyoruz. Akü girişlerine taktığımız zaman her ne kadar şarj kontrol cihazımızda akünün durumunu gösterse de ben şöyle bir gösterge aldım. on iki yirmi dört voltluk bir e, akü göstergesi. Hem burada akünün voltajını gösteriyor hem de akünün doluluk oranını gösteriyor arkadaşlar. Yani e, bizim gibi herkes anlamayabilir şarj kontrol cihazı üzerinden. Bu göstergeyle akünün doluluk oranını rahatlıkla görebiliyoruz. Ben daha önceki sistemime böyle bir şey yaptım. Bunu koydum. Evet. Bunu kenara alalım. Diğer bir malzememiz, daha önceki videomda gösterdiğim gibi invertörümüzün içerisinden dört tane kırk amperlik on iki voltluk e, sigortalar çıkmıştı. Bu sigortaları normal kabloya da bağlayabilirsiniz ama ben internetten şöyle bir sigorta kutusu sipariş verdim. otuz lira civarında. Yani hem daha basit, yani akümüzden çıkan ya da panelimizden gelen uçları buraya monte edip sigortalarımızı da buraya takıyoruz. Attığında kontrol etmesi daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi duvara monte etmek için yerler de var. Bu tercih meselesi. Ben bu şekilde tercih ettim. Evet. Şimdi diğeri de yine internet üzerinden aldım. Solar kablo arkadaşlar, dört milimetre. Benim çatıdan invertörüme kadar olan bölüm yaklaşık on metre. Ben on metre kırmızı artı uç için, on metre de siyah eksi uç için sipariş verdim. Konnektörleri üzerinde takılı geliyor arkadaşlar. Şu şekilde dört milimetrelik aldım ben. Gördüğünüz gibi Şu şekilde on metre eksi kablomuz. Bunlar solar kablo olduğu için enerjide verim kaybını en aza düşürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi konnektörü de üstünde. Direkt çatıdaki panelimize takıyoruz. Yine bu da artı üç için dört milimetre. Yine e, konnektörü üzerinde panelimizdeki e, konnektöre takıyoruz. Bu da bu şekilde. Yardımcı aparatlarımız bu şekilde arkadaşlar. E, panelimizle ilgili size ayrı bir video çekeceğim. E, panelimizi de aldık. Lextron marka bir panel aldık. E, şu an yanımda olmadığı için e, bu videoda gösteremedim ama onun için de ayrı bir video çekeceğim. E, yardımcı malzemelerimiz bu kadar. Yani toplamında bize parça parça bu e, şeyler e, beş bin lira civarı bir, bir paraya mal oldu. Ama uygun aldığımızı düşünüyorum şu ortamda. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.